<laughs> Sırf bunun için 31 çekmedim diyen var ya. 212. Wilfred! Wilfred 35. Kazanan isim Wilfred 35. Wilfred, şu an burada mısın? Wilfred, şu an burada mısın? Abi Wilfred şu an burada mı? Çok merak ediyorum. Şu an yayını izliyor mu? Vallahi burada. <laughs> Burada lan adam. <laughs> Aa, titre. Ulan çok iyiydi be. Neler yazmış bakalım. En son neler yazmış Wilfred. Bak bak, Wilfred'in en son yazdığı şeyler. Crash Bandicoot 1793'e fırladı birden. Wilfred 35 subscribe for bilmem ne. Muhteşem 3 ay sonra bilmem ne. Yine mi Black Lake? Oha, yazmamış lan bugün. Ha, yazmış. Alkış tutmuş. Sabını tazelemiş. Caho'dan torpilliyim. Kazanan benim beyler. Heyecan yapmayın. Özelden yazdı. <laughs> Oha!
Really, nigga?
Oha! Herifin 2 saat önce yazdığı şeye baksana. 1 saat önce. Ananı sikeyim, yakalandık. Sıkamaz.
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Yakalandık. Jackscam. <laughs> Aa, gün gelir bir K izler. Allahu Ekber, bugün yayın var. Plebler. EO4 Cahkazım. Neyse, EO4'çü bir kardeşimize çıkmış. Vay amına koyayım ya. Yakalandık, kaybettik. Banlandık. Hemen arkadaşa mailini, mesajını atıyorum Twitch üzerinden. Nereden mesaj atıyorduk lan Twitch'te?